Yok yok Yakup, çay içmeyeyim. Karnım çok aç. Ya nerede yesem acaba?
Lokantaya kadar yorulma Mesut abi. Ara şurayı, ayağına kadar getirsinler.
Alo pilav, alo kokoreç, alo midye dolma. Nerede bu lokanta?
Bana sorma, ipbar bana ters.
Hüseyin, senin dilinin altında bir bakla var.
Sen git pazardaki baklaya karış. İnsanın ağzındaki baklaya da zabıta karışmaz ki.
Bak Hüseyin, görev başındaki bir memurla bu şekilde konuşamazsın.
Hı. Bu memurun görevi beni hasta etmek mi? Aç telefonu kendini öğren.
Bak bakalım müşteridir, bekletmeyelim.
Alo kokoreç, alo midye dolma, alo köfte, alo pilav attı. Buyurun.
Alo hanımefendi.
Alo hanımefendi değil. Alo kokoreç, alo midye dolma, alo köfte, alo pilav.
Alo hanımefendi diye ben size demiştim efendim.
O zaman alo beyefendi.
Ben lokantanızın yerini öğrenmek istemiştim.
Lokantamız yok.
Lokantanız yok mu? Peki ruhsatınız var mı?
Beyefendi ruhsatımız da yok. Köftemiz var, pilavımız var, kokoreçimiz var, midye dolmamız var. Anlamıyor musunuz?
Ben anlayacağımı anladım hanımefendi. Demek ruhsatınız yok.
Siz yemek istiyor musunuz?
Evet, istiyorum. Hepsinden istiyorum.
Hepsinden mi? Kaç porsiyon?
Kaç porsiyon varsa hepsini istiyorum hanımefendi.
Bir dakika adresi yazıyorum.
Duydun mu damat? Hepsinden ister.
O kadar paket benim motora nasıl sığacak baba?
Düşündüğün şeye bak. Taksi tutarsın. Kaz gelecek yerden taksi parası esirgenmez.
Bu kadar sipariş veren adam kim bilir kaç para bahşiş verir.
Tabii ya. O Hüseyin denen adam istifa ettiğine pişman olacak. Enayine doymasın.
Bütün bahşişler bana kalacak.
Bu paket servis işini çok iyi buldum. Bu zabıta Mesut beni sokaklarda arasın dursun hadi.
Ah. Yakında bahşiş kralı olacağım. Aa, hakikaten adres burasıymış. Yakup, bu kahveden siparişleri kim verdi?
Ne bileyim ben aslanım.
Ben verdim.
Sen mi?
Evet ben. Mesut. Zabıta Mesut. Şükrü, şimdi o elindekileri yavaşça masanın üzerine bırak. Bırak, bırak, bırak.
Bırakıyorum.
Bırakıyorum ama suçum ne? Öğrenebilir miyim?
Ruhsatınız yokmuş Şükrü.
Ne yani? Artık pilav ve kokoreç taşımak için taşıma ruhsatı mı gerekiyor?
Boşu boşuna çeneni yorma. Ben telefonda her şeyi öğrendim. Ruhsatsız iş yeri açmak ve mal satmak suçtur Şükrü.
Ama Mesut abi, ben satıcı değilim. Ben sadece taşıyıcı elemanım.
Taşıyıcı eleman mı?
Evet abi, ben sadece taşıyorum. Taşıyıcı anne gibi. Mal benim değil.
Ha, yani çalışıyorsun öyle mi?
Evet abi, daha dün girdim işe.
Peki nerede bu lokanta?
Bilmiyorum.
Nerede Şükrü?
Beylik yokuşunda.
Şükrü, Beylik yokuşu diye bir yer yok. Uydurma.
Beylikdüzü var ya, yokuşun iyi olmasın abi. Hem senin görev bölgenin dışında bir yerde.
Ha, öyle mi? Ha, demek benim görev bölgemin dışında. O zaman sen gidebilirsin Şükrü. Evet, gidebilirsin.
Parasını rica edeyim.
5393 sayılı belediye kanununun 26.490 sayılı resmi gazetede yayımlanan belediye ve zabıta yönetmeliğine göre ben bu mallara el koyuyorum Şükrü.
Peki ben ne yapacağım abi?
Ha, sen mi? Sen o iş yerinden ayrıl bence. Ha, bundan sonra bir daha seni benim görev bölgemin içinde görürsem gözünün yaşına bakmam Şükrü. Anladın? Hadi. Hadi şimdi gidebilirsin. Hadi.
Tamam Mesut abi.
Hoş geldin ayın elemanı. Niye bu kadar geç kaldın? Efendim verdin mi siparişleri yerlerine?
Verdim baba.
Hah, ver bakalım paraları o zaman.
Para yok baba.
Ne demek para yok? Benim paralarımın üstüne mi yattın?
Yok baba.
Ha? Ne demek yoksa cebine mi attın paraları? Ha?
Atmadım baba, para yok.
Ben enayi miyim? Ha?
Baba dur üstüme yürüme öyle. Para yok diyorum sana. Adam vermedi.
Hangi adam?
Siparişleri veren adam.
Hangi adam söyle bana, kırayım kemiklerini onun. Düve düve öldüreyim onu. Ha? Düveyim.
Dövemezsin baba.
Nasıl dövemem? Döverim.
Dövemezsin baba.
Ya kırarım kemiklerini.
Kıramazsın baba. Var mısın iddiaya? 100 lirasına.
Varım be.
Önce parayı görelim.
Al ulan parayı. Ha? Söyle bakayım o adamın ismini bana. Kimdir o benim yemeklerimi yiyip de paramı vermeyen? Kırayım kemiklerini, öldüreyim onu. Suyunu çıkartayım. Söyle kim o?
Zabıta Mesut.
Ah, ah. Zabıtan Mesut mu? Benim adımı vermedin değil mi?
Vermedim baba.
Ah be. Oh çok şükür be. Allah'ım ya Rabbi ya.
Ne oldu baba? Korktun mu?
Korku? Ha.
Korku dedin de aklıma geldi. Korku filmini ben buldum.
Hayda, onu da mı sen buldun babacığım?
Evet. Bir arkadaşım röntgen filmi çektirmiş. Röntgen filmine baktım, baktım, baktım. Dedim ki senin 10 dakika ömrün kalmış. Eyvah! Adamın korkudan ödü koptu. Dedim ki yahu madem bu insanlar filmden korkabiliyor, öyleyse bir korku filmi çekmek lazım dedim. Değiş o değiş, patladı gitti.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.